Arkadaşlar merhaba. Bu eğitim videomuzda yine Mastercam programında Solid yani katı komutlarımızın kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda göreceğimiz komutumuz yine sıralama komutumuz. Hatırlarsanız biz satırlar ve sütunlar halinde dikdörtgen sıralamayı gördük katı nesnelerde. Yine circular pattern'e de dairesel olarak katı nesnelerin sıralanmasını görmüştük. Ancak bu sefer manuel olarak, yani bizim seçeceğimiz noktalara göre nesnelerimizin, katı nesnelerimizin sıralanmasını veya da çoğaltılmasını göreceğiz. Yine komutumuz arkadaşlar Solid sekmesi altında bulunan Create menü panelinin altındaki Manual Pattern, yani manuel sıralama çoğaltma seçeneğimizde. Ancak bu komuta girmeden önce şu anda ekranda görmüş olduğunuz bir slotumuz, bir de dikdörtgenimiz var. Bunları önce bir katı hale getirelim arkadaşlar. Evet, Extrude'la önce dikdörtgenimizi bir katı yapıyoruz. OK diyoruz. Derinlik işte 15 mm yine. Evet. OK dedik. Sonra slotumuzu yine Extrude komutumuza giriyoruz. Slot komutumuzu seçeneğimizde biz yine bunu istersek eklemeli, yani add boss olarak yapabiliriz. İstersek kör bir delik şeklinde, slot şeklinde ya da tam boydan boya. Evet, bu sefer boydan boya yapalım arkadaşlar. Cut body diyoruz ve OK diyoruz. Şu anda görmüş olduğunuz gibi alttan bizim slotumuz ne olmuş oldu? Çıkmış oldu. Evet. Hemen görünüşümüze geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar komutumuza geçiyoruz. Manual Pattern. Manual Pattern. Evet. Şimdi önce bizim çoğaltacağımız veya sıralamada kullanacağımız nesnemizin seçimini istiyor. Geliyoruz biz burada. Evet, slotumuzu seçtik. Var mı başka seçim? Yok. OK diyoruz. Ve şu anda bizim karşımıza Manual Pattern diyalog penceresi çıktı. Şimdi bu diyalog penceresinde arkadaşlar seçmiş olduğumuz zaten slotumuz burada var. Şimdi Result bölümündeki alttaki pencerede ise işlemin sonuçları. Tabi biz nesnemizi seçtik ama neye göre sıralama yapacak? Bunu bilmiyoruz. Çünkü manuel seçim yapacağız. Evet, buradan soldaki ikonumuzu tıklıyoruz. Ve ilk nesnemizin, sıralatacağımız nesnemizin neresinden tutacağız? Bir base point tutuyoruz arkadaşlar. Ben bunun tam şu orta alttaki yayın merkezini seçiyorum. Diyorum ki göz kararı işte bir tane buraya çoğaltalım. Bir tane buraya çoğaltalım. Bir tane buraya. Tabii bunlar böyle rastgele oluyor. Böyle rastgele olmaması için de aslında daha hassas ölçekli yapmak istiyorsak mutlaka önceden o çoğaltma yapacağımız yerlere nokta çizmemizde veya bir geometrik objeyle orayı tanımlamamızda fayda var. Biz sadece komutun nasıl uygulandığını gösterdiğimiz için Burada rastgele mouse'la mesafeleri belirliyoruz. Tabii yatay olarak belirledik. Şimdi dikey olarak belirliyoruz. Evet. Bir tane de şuraya, bir tane de buraya. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar biz nesnelerimizi manuel olarak sıralama işlemimizi gerçekleştirdik. Evet. Uygula dedik ve Enter'e bastık. Şimdi arkadaşlar istersek bu nesneler içerisinden biz bazılarını silebiliriz. O nedenle burada şu Remove Selected Instance seçeneğini uygulamak için önce sileceğimiz nesneyi seçiyoruz. Sonra buna tıklıyoruz arkadaşlar. Sileceğimiz nesneyi seçiyoruz. Buna tekrar tıklıyoruz. Ve böylece de biz istersek bazı nesneleri buradan yok edebiliriz. Seçiyoruz. Delete tuşuyla da biz bu işi yapabiliyoruz. İstersek buradan da bu işi bu şekilde de yapabiliyoruz arkadaşlar. Tekrar devam etmek istiyorsak yeniden sıralayacağız. Hangi nesnemizin istiyoruz? İşte bunun yine bu sefer üst yarısından alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde rastgele de çoğaltarak sıralama işlemimizi gerçekleştirebiliyoruz. Evet arkadaşlar, OK diyoruz ve komutumuzu tamamlıyoruz arkadaşlar. Evet, manuel sıralamada bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like ikonunu tıklamayı ve yeni güncel videolarımızdan haberdar olmak ve bu videoları izlemek istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkürler.